Biz eskidik, eskidi zaman. Hazan mıdır kalan ömrümüz? Güllerimiz dalımızda pas tutar. Bülbül gül dalını neden unutur? Bilmem nerede iyileşir. Sevgiler de eskiyor. Seven, sevilen eskiyor. Ne heyecan var, ne kalp nöbetleri, ne de kapı önünü yol etmeler. Görme umutları boş, pencere aralıkları loş, perde kıpırtısı yok, ses yok, seda yok. Dostlarım da eskiyor, göresim gelir yüzlerini, hallerini, mangaldaki közlerini yele bırakmışlar. Ne kıvılcımları var, ne kül savrurlar. Onlar da eskimiş. Eskimiş mitil, eskimiş baş altındaki yastık, çatıdaki direkler, hasır ve toprak. Beni taşıyan dizim, her şeyi gördüğüm gözüm, çok severek aldığım eşyalarım eskiyor. Sandıktaki damatlığım, sırtımdaki kardeş hediyesi mintan, yüzümdeki gençliğim, çizgilerim eskiyor. Yüzüm eskiyor aynada gördüğüm. Doğa eskiyor, doğadan gelen eskiyor. Eksiliyoruz. Eskiyerek eksiliyoruz.